Herkese yepyeni bir Seven Days to Die bölümünden selamlar arkadaşlar. Bugünün silahı bir saniye. Bugünün silahı Carmel arkadaşlar. Bayağı bir mod takabilmişim. Bir de üzerine katana yazdım bu moda. Bunu aldım. İlk çıkanı bilmiyorum ne olduğunu. Eklediğim moddan yani kendim aldım. Carmel'in şu şekilde gayet güzel bir tipi var. Yine aynı beş elli altı mermiden kullanıyor tabii ki. Single'ı var, full auto'su var. Eğilince herhangi bir şey yok. V'de özel bir şey yok. X'te bir şey yok. Sesi çok güzel. Sesine bayıldım, bir anda aşık oldum. Zombi doğmama işini de şöyle hallettim. Görevi başlattım. Oyundan çıktım. Görevi sıfırladı. Burayı da sıfırladı. Çok hızlı geldiğim için ışınlanarak geliyorum ya arkadaşlar. Ondan dolayı zombiler spawn olamıyor. Ee, bir de üzerine blok hasarımı yüzde yüz yetmiş beş yaptım. Arabaya o yüzden tek atıyorum. Sen ne kadar para ediyorsun? bin beş yüz kalacaksın o zaman. Şuraları hızlıca alalım o zaman arkadaşlar. Hatta kaç vuruyorum? Bayağı oha. bin yüz vuruyorum. Artık biraz işin bokunu çıkaralım. Son dört bölüm falan bu arada bundan sonra. Her silahtan dört tane nişancı, dört tane tüfek, dört tane de S M G'miz var arkadaşlar. Üçünü her birinden bir bölüm kullanayım diyorum. Ivy Carmel'i de sevdim bu arada ya. Bu tier üç silah. Ivy Carmel deyip duruyorum. Neden? Çünkü bunun lanet bir dipçiği var ya her, her zaman çıkan. Evil Carmel diye geçiyor o yüzden. Oradan aklımda kaldı. Ay senin <laughs> Maxim Q C P N D. C Q P B mi? C Q B'ymiş evet. Yanlışlıkla parçaladım. Geri ver onu. Neyse işte dediğim gibi son dört bölüm arkadaşlar. Her bölüm bir nişancı, bir S M G, bir de tüfek göstereceğim sizlere. Ondan sonra bu güzelim seriyi noktalandıracağız. Ben hemen oyunu silmeyebilirim, bilmiyorum. Bakayım zombiler spawn oluyor değil mi şimdi? Olmaz mı be? Yani az önceki zombi, polis zombi bu arada buradan çıktıydı. Biraz uzaklaşayım, unutur dedim de unutmadım. Şu salağı bilir miyim? Salak oyun. Burada parti kızının ne işi var? Ablacım düzgün kalk. Evet gördüğünüz gibi. Artık hiçbir önemi yok zaten. Biliyorsunuz. Al geç, al geç, al geç. Aç. Suyum yok bu sefer. Çok içtim. Bunları aralıksız çekiyorum. Sözde ben D B'de oynayacaktım arada. Ha ha. Bir sonraki gün kanlayı daha var. Bugünün akşamı mı diyecektim de ben. Ya yapma işte ya. Öf. Valla sözde hani bir video çekip oyun oynayacaktım da kendi keyfime bakacaktım biraz. Bakamadık. Olur öyle şeyler.
Carmel'i ama keşke level atlataydım. Bu ne abi? Yüzlük şarjörümüz var. Zaten aşağı mı sıktı lan? Bay bay namus aşağıda diye aşağı mı sıktı, ben mi yanlış anladım? Ayağım kaşınıyor. Pardon. Uf, tamam. Burada bir şey var. Parkur yapmakla uğraşamayacağım oraya. Silah çantasını arıyorum ben de işte bu be. Aa, tabanca dışında bir şey çıktı lan bu arada. Fark ettiniz mi? <clears throat> Neyse. Fark ediyorsanız dürbünlere hep aynı takıyorum. Gerçekten kötü gerisi ya. Çok çirkin abi. Para babam para. Bu mermileri bitirmenin tek yolu arkadaşlar. Bunun A P mermileri bitiyor da. Miniminde de A P'si takılı bu arada. yüz tane de onda takılı. Neyse bayağı hızlı seri bitirdik yani bunları. Yani yukarı çıkalım. Bu da single modu. Şeyleri biz hala fulllemedik mi ya? Bu sefer kaç kilo? dört kilo maşallah. Hmm, bir şeyler bir şeyler diyor işte. Neyse. altmış bin tane, altmış bir bin tane silah sıkmışım. elli bini değmiş. Arada da mikrofonu kapatmıyorum. Arada derede on bin tane ıskalamış mıyım gerçekten arkadaşlar ya? Bu dürbün de bu şekilde bu arada. Uçan tavuk. Neyse hayallerine kavuşturduk. <laughs> Ee, yüzde yetmiş, yüzde otuz kalmış. Yani baktığımız zaman her iki dakikaya bir veriyor. altmış daha lazım. doksan da falan. Yo bayağı iki yüzde tamam olacak işte. Doğru. Bu da yüzde elli ikiye gelmiş. yüzde altmışını tamamlamışız ya silahlarla ilgili. Ama hala çok yolumuz var.
Ağırlık işi kolaydı mesela. Çünkü sürekli envanterin doluyor zaten, anladınız mı? Ama bunu düşünün ya, sürekli böyle eğimde tutacaksınız silahı. Sıkıntı yani. Evet, hiçbir işe yaramayan şeyler çıkıyor. Harikasınız. Yine hiçbir şey çıkmadı. Çok güzel. Şunları at. Şundan bir tane yiyelim mi? Çıkmış. Gerçi fullmüşüm. Şunu parçala. Ama bu ne? M P X yüz round magazin. Yoktu, artık oldu ama artık kullanmayacağım da. Şunu da açalım hızlı bir şekilde. Sonunda bulduk. Bulmasak da olurmuş. Cidden bunu yaptın mı? Evet. Evet. Parçalıyor bir de. Yani sonunda harbi harbi bulduk ya bir de. Ben aldıktan sonra çıksın zaten. Neyse ya, dört bölüm kaldı zaten arkadaşlar. Katana'yı da sırf keyif indirdim yani. Tekte açtı ya. Atlas Bipod'dan da sıkıldım vallahi, yeter, aynı şeyler çıkıp duruyor ya. Yani amaç zaten loot yapmak değil de arkadaşlar. <clears throat> Bir tane de at arkadaşım. Evet. Bitti bile. Tüccara gidebilir miyim? iki saniye. E ben kapalı kral.
It's all see Joel's armor, those bullet holes, courtesy of my ammo.
Ne kadar para ediyor? beş bin. At gitsin ya. Ben yemeyeceğim bile. Bir bok da satamıyorum zaten, hepsini sattım diyor. Daha ne satacağım diyor. Git diyor, yeter diyor. A on iki hala almıyor bu arada. Zaten aynı gündeyim çünkü.
Keep it coming.
Yani bir bok değişmedi. Hmm.
Ah, the sweet smell Toad put this to good use to kill some Zedheads.
Suyu sat. Sesini yiyeyim.
Or some of those White River freak shows.
Ne diyorsun ya? Haydi görevi başlatalım. Dördüncü kademe mi? Canım sıkıldı kral. Niye düştün yere? Gelin oğlum, artık hiçbiriniz bana sıkıntı değilsiniz lan. Adam mısınız lan siz? Hiçbir şey yok bunda. Yine aynı şeyler. Bakmıyorum bile artık. Onlara bile bakmıyorum. Altın silah nereden nasıl olacağım bilmiyorum. Onu da araya ekleyebilirim. Biraz sıkıştırabilirim. Belki de altın silahla final veririm. Yine burayı lootlamadım ha. Burada bir şey yok. Zaten ne olacak anasını satayım orada ya. O kadar da değer. Hmm, şu var. Şu var, şu var. Şunları at şimdiden ya. Hiç uğraşmayalım. Bu da baya baya kırılmış anasını satayım. üç level olunca tabii. Aha! Bu kadar mısınız lan? Bu kadar mısınız ha? Hadi. Sizin, sizden korkan sizin gibi olsun lan bundan sonra. Hayırdır oğlum? Sizi çiğ çiğ yerim lan.
Ha, birinizin ölmediğini hissediyordum ben. Korkutacak diye korktum da. Korkutmadan geldik. Artık uçarak geziyorum öyle. Ya şöyle aptal bir yere niye çıkamıyoruz? Öyle lan yeter. Şeylerin, silahların şeyi çok güçlü bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Şuraya doğru bir bomba atar atayım mı? Bomba. Boom! Tam yukarıdan. Boom! Biraz daha yukarıdan. Biraz daha yukarıdan. Vurdum bu arada az önce de. İki tane çok yeter. Boom! Oğlum çok keyifli yemin ederim şu silah kullanmak ya. Carmel'i bayağı beğendim bu arada gerçekten. Taylor'dan sonra o da favorim oldu açıkçası. Tabii hangisi daha iyi bilmiyorum da. Oğlum bayağı mermi bitirmişiz lan. Neyse o zaman burada da bitti zaten. Yanlışlıkla mermi değiştirdim. Easy peasy lemon squeezy arkadaşlar. Hoppa, şey doluyor yine envanter. Oha, duvara tek attık. Metal duvara. Tek de açtık, güzel. Bunların hepsi var bu arada. Yani envanterim olduğu sürece buradan hiçbir sıkıntımız yok. Bak yine iyi bu karnına çıktı, gördünüz mü? Aa, ne? Vallahi bu yeni. yüzde on iki mi? M K on sekize iyi, silahlarımızın arasında bir tane de ondan var. Tabancalar ne yürü parayı bu? Baksana iki bin altı yüz lan. Oha, bunlar da kırk bin falan ediyor. Ben bayağı bir silah bir siteye satıyormuşum. Bra alanı temizle. Parazit temizleme değil. Evet. Normal zenitmiş. Şurada tuğla gördüm ama kaldırım taşı. Daha doğrusu.
Şöyle hızlı hızlı alalım. Bir tane de silah kutusu var şurada. Silah kasası var daha doğrusu. Şunu at, şunu parçala, şunu parçala. Allah belanı versin. Mermi üretmiyoruz madem artık parçalayalım bunları. Kemiği atalım, kumaşı atalım. At babam at, bundan sonra yok. Seriden run dıdıt dıdıt. Bitişe doğru koşuyoruz arkadaşlar bundan sonra. Ay. Gitsin. Yüzlüğü var zaten. yetmiş beş sen al kanka. Okey. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı yine. Ama öyle kalacak zaten. Şunu parçala. Şunu at. Ne bileyim abi. Bundan sonra onlar işime yaramaz benim ya. Ya da benim artık arabayla gelmem lazım bir yerlere. Yanlış silah, çok pardon. Diyorum ne oluyor lan? İşte bak alamıyorum bunları. dokuz tanesi bin iki yüz yapıyorsa mantıken bunu atmam lazım, onu değil de. Vallahi suyu da at artık. Suyun siteni bine çıkardım, ona rağmen envanterim takır tukur doluyor. Tüccara dönüyor değil mi? Hadi dönelim. Hadi döndük. Sen ne ara yenilendin?
It's not a charity, but if you got the Dukes, we got the guns. How many Zedheads did you kill?
Ya yetmiş iki tane bundan ölüyor.
I love war story.
Ben ondan kaçıyorum.
Bandit threat. Just moving targets with yeah, buddy.
Ya hadi.
May I?
Sese bak.
Just look.
Ne kadarsın lan? üç bin ediyor. Abi sen satmıyorsun değil mi bunları? Yani. Bakayım.
Yok, satmıyor gibi ya. Şu ikisi mi duruyor? Yok, bundan da şu ikisi duruyor. Sat bunları da. Ee, başka ne var? Bundan da var zaten. Şunları da sat. Şunları da sat. Evde yer kaplayan her şeyi satıyorum arkadaşlar. Sonra senden mermi alabilirsem. Ne bileyim, şundan mı? Bundan mı? A P seksen mi? bin iki yüz, bin iki yüz, iki bin dört yüz tane var. Bu değil mi lan A P olarak? Evet. Ucu koyu olan A P'ydi. Zaten alacağımı almıştım. Aa, Laupa Magnum'dan lazım zaten. Evde bunları da koyacak yer kalmadı bu arada.
I feel a little hope inside me every time I make a sale.
Tabii daha mermi kutusu yapabilirim. Sıkıntı yok da. Bir süre sonra çok kastıracak ya korkuyorum arkadaşlar.
Thought that I helped someone splatter the brains of a Zedhead just fills my heart with joy.
Bunları lootlayamıyorum ama hala. Yani şunlar falan lootlanıyor. Gerisi lootlanmıyor ya. Zaten bakmıştım buralara. Evet, gayet güzel silahmış bu arada. Tabii çok seriden şöyle bir görev mi yapsak? Bir görev daha mı yapsam? Yine mi? Arkadaşlar daha bir önceki bölüm lootlamadım burayı. Başlatabildim valla. Kademe beş bulaşma. Yine atabildiğini at. Bunu alır mısın? Teşekkür ederim. Asker ve motosiklet abi ölürseniz.
Kıracağım bakalım ne verecek. Ben kırınca daha iyi herhalde. Sanki arkadaşlar ne dersiniz? Yani bunu saymıyorum ya, zaten çöp. Burada bunlar var. Bunlar önemli. Şunları alalım. Çok hızlı loot yapmaya çalışıyorum şu an. Çünkü videomuzun sonuna geleceğiz. Yani en son burayı lootladığımda bir sürü içecek çıktı orada. Şimdi sadece kirli su çıktı. Evet evet evet. Hiçbir şey çıkmamaya devam ediyor. Her seferinde daha da şaşırtıyorsun beni oyun. Mesela bunu ne yapacağım? Koş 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 koş. Öldürdüm. Öldürdüm. Allah patlamadan öldürdüm. Ya. Tamam, küfür yok. Lootlayacaktım ben onu. Ne habersiniz? Bu arada bayağı uzaktan da vuruyor baksana da. Yani zaten uzaktan vurur da. Şey olmuyor yani. Sekmeden vurabiliyorum rahatlıkla. Biraz da şunu deneyelim bari. <laughs> Seriden loot'u göstermeye çalışıyorum. Derdim neyse. Evet. Kılıç da bayağı iyi bu arada, bakmayın. Buraya kadar izleyip destek veren herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olarak çok daha iyi destek olabilirsiniz bana. Çok daha fazla destek olabilirsiniz. Şunu açayım. Ardından vedalaşalım. Neden vedalaştık da vedalaşalım işte, anladınız. Monitör yanıyor. Neyse ben bu görevi yaparım yani. Evet, en hakiki or sandık bu çıktı bu arada. En çok bu kullandığı. Seri başından beri.
Evet. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Tam videoyu sonlandırırken mi geliyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.